Dostlarım merhaba. on beş gün önce yayınladığım tansiyonum çok yükseldi ne yapayım başlıklı videomda ideal tansiyonun büyük yüz yirmi küçük seksen milimetre civa yani on iki sekiz ve altı olduğunu söylemiştim. Bir takipçim, hocam bu rakam çok iddialı değil mi? Tansiyonu on iki sekiz olan kaç kişi vardır diye sormuş. Gerçekten kırk yaşından sonra büyük tansiyonu on ikinin altında olan çok az insan var. Bırakın kırk yaşı, yirmi yaşında bile tansiyonu yüksek olan ama farkında olmayan gençler görüyorum. Dostlarım, çoğunluğun tansiyonunun on ikinin üzerinde olması hafif tansiyon yüksekliklerinin bir zararı olmadığı anlamına gelmez. Efendim, normal tansiyon değeri eskiden on dört dokuzdu, şimdi on iki sekize indirdiler. Bu ilaç firmalarının bir oyunu diyenler var. Doğrudur, ilaç firmaları normal tansiyon değerinin on dört dokuzdan on üç sekiz ve altına çekilmesinden kazançlı çıkacaklar. Ancak dostlarım, birileri para kazanacak diye bilimsel gerçekleri görmezden gelemeyiz. Bakın bu tabloda tansiyon yüksekliği ile kalp krizi ve genel ölüm oranı arasındaki ilişkiyi görüyorsunuz. yüz on milimetre civadan itibaren tansiyon ne kadar yükselirse ölüm oranı o kadar artıyor. Aynı videomda bir başka takipçim de şöyle bir not düşmüş. Yaşım elli, son yirmi yıldır büyük tansiyonum on dört on beş, küçük tansiyonum dokuz civarında seyrediyordu. Herhangi bir şikayetim olmadığı için ilaç kullanmadan ve hayatımda bir değişiklik yapmadan yaşamaya devam ettim. Geçen yirmi yılda ne mi oldu? Aort çapım beş santim oldu, kalbimde büyüme oldu, çarpıntı ve ritim bozukluğu başladı. Dostlarım, bu konu üzerinde neden çok duruyorum? Çünkü tüm dünyada en çok ölüme neden olan risk faktörü, en büyük düşman hipertansiyondur. Düşmanınızı iyi tanımaz, kim olduğunu bilmezseniz onu yenemezsiniz. Hastalarımdan biliyorum, çoğu insan on üç on dört hatta on beş tansiyonu, küçük tansiyonunun ara sıra sekiz buçuk dokuz dokuz buçuk olmasını normal kabul ediyor. Hiç tansiyonunu ölçmemeyi marifet sanan insanlar var. Öyle olunca erken dönemde biraz dikkat göstererek çözülebilecek basit bir sorun ilerliyor. Kalp krizi, felç, aort yırtılması gibi ciddi sorunlara yol açıyor. Yüksek tansiyon teşhisi alanların tedaviye uyum göstermemeleri de bir başka sorun. Araştırmalar on kişiden dokuzunun verilen ilacı tam dozunda kullanmadığını gösteriyor. Hocam doktorum bana üç dört sene önce tansiyon ilacı başladı ama kullanmadım diyen çok hastam oldu. Neden kullanmıyorlar? İlaçların yan tesirlerinden korkuyorlar. Araştırmalar tansiyon ilaçlarının üç hastadan birinde baş dönmesi, halsizlik, öksürük, ayaklarda şişme, iktidarsızlık gibi çeşitli yan tesirlere neden olduğunu gösteriyor.
Tabi sakın bu söylediklerimden tansiyon ilaçlarının yan tesiri var, ilaç kullanmayın anlamını çıkarmayın. Sadece şunu söylemek istiyorum. Tansiyonunuzun yükselme eğiliminde olduğunu fark ettiğiniz anda o yıllarda sorunu görmezden gelmeyip de bir. Bitkisel beslenmeye geçer, iki. Tuzu keser ve üç. Normal kilonuza inerseniz yetmiş yaşına geldiğinizde bile tansiyonunuz on iki sekizi geçmez, ilaç kullanmak zorunda kalmazsınız. Bugün size tansiyonu on iki sekizin üzerinde olan herkesin kullanması gereken doğal bir tansiyon ilacından, keten tohumundan bahsedeceğim. Dostlarım, elimizde keten tohumunun tansiyonu düşürmekte orta şiddette bir tansiyon ilacı kadar etkili olduğunu gösteren onlarca çalışma var. Düzenli olarak keten tohumu yiyenlerle yemeyenleri kıyaslayan bilim insanları, keten tohumu yiyenlerde büyük tansiyon ortalamasının yüz kırk dokuz milimetreden yüz otuz beşe, küçük tansiyonunun seksen altı ikiden seksen ikiye düştüğünü gösterdiler. Bakın bu tablo keten tohumunun bir ay ve altı ay sonra tansiyonu nasıl düşürdüğünü gösteriyor. Keten tohumunun bir diğer faydası kolesterolü düşürmesidir. Özellikle meme, rahim kanseri ve prostat kanseri gibi hormona duyarlı kanser riskini azaltır. Menopoza giren kadınların her gün yirmi beş gram keten tohumu yemesinin meme kanseri olma ve metastaz yapma riskini azalttığı gösterilmiştir. Muhtevasındaki suda çözünmeyen lifler sayesinde kabızlığı engeller, düzenli büyük abdeste çıkmanıza yardımcı olur. Antienflamatuar özelliği sebebiyle astım, kronik bronşit, şeker hastalığı, kalp damar hastalığı, romatizma, artrit gibi kronik hastalığı olanların hepsinde iyileşmeye katkısı olur. Dostlarım, yarın ilk iş olarak aktardan şöyle yarım kilo iri taneli keten tohumu alın. Hepsini öğütmeyin. Şöyle bir su bardağı kadarını el değirmeninde veya blenderda kabaca çekin. İyice toz haline getirmenize gerek yok. Öğütülmüş keten tohumu buzdolabında ağzı kapaklı bir kavanozda olmak kaydıyla bir ay bozulmadan kalır. Günde bir çorba kaşığını ister direkt ağzınıza atın, ister sabah müsliye katın, ister çorbanıza veya salatanıza serpiştirin, hepsi olur. Hamur işlerine bir bardak una bir çorba kaşığı keten tohumu katabilirsiniz. Üşenmek yok. Paranızı çoğu hiçbir işe yaramayan o destek ürünlerine değil, keten tohumuna verin.